Fransa'nın başkenti Paris'te bir süredir etkili olan hava kirliliği yetkilileri tek plaka uygulamasına itti. Haftanın ilk günü trafiğe sadece son rakamı tek sayı olan araçların trafiğe çıkışına izin verilirken bu uygulama araç yoğunluğunu yarı yarıya azalttı. Gün boyu toplu taşıma araçları ücretsiz olarak hizmet verirken tek plaka uygulamasına elektrikli, hibrit, taksi, ticari ve kamu taşıtlarıyla birlikte 3 kişiden fazla yolcu taşıyan araçlar dahil edilmedi.
Mais venant du Havre, j'ai pas trop le choix que de venir sur Paris.
Şehir dışından geliyorum ve Paris'e gelmekten başka bir seçeneğim yoktu.
La chance que j'ai, c'est que j'ai entendu que les voitures de société pouvaient passer en paire, donc écoutez, il fallait y aller, de toute façon, on n'a pas le choix.
En büyük şansım şirket araçlarının plakalarının çift haneli olmasına rağmen trafiğe çıkabiliyor olması. Başka seçeneğim yok. Araçla gitmeliyim ama hava kirliliği problemini anlıyorum.
Mais je comprends tout à fait aussi le pourquoi du comment concernant ces problèmes de pollution.
Ouais.
J'ai circulé le jeudi et vendredi dernier, c'était vraiment très pollué parce qu'en scooter, on le sent bien et les bronches étaient un peu intenses.
Motosikletimle geçtiğimiz Perşembe ve Cuma dolandım ve gerçekten hava çok kirliydi. Motordayken gerçekten hissediyorsunuz. Bu yüzden bronşlarım çok rahatsız oldu.
Donc bon, c'est une bonne idée, mais bon, c'est vrai qu'il prévoit un peu à l'avance, comme ça les gens s'organisent.
Eğer kendimizi organize etmek için önceden vaktimiz olursa bence bu iyi fikir. Tek ve çift plaka uygulamasını denetlemek için kente 700 ilave polis görevlendirilirken sadece sabah saatlerinde yaklaşık 4000 sürücüye 22 ila 90 euro arasında ceza kesildiği öğrenildi. Uygulamanın ise sadece bir gün süreceği açıklandı.